Korku videosu. Arkadaşlar bir gün önce yatmadan önce korku filmi izlersem rüyam. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün TikTok'taki korku videolarını izleyeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız her zaman video geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi izlemeye başlıyoruz. İlk videomuzla başlayalım. Hadi bakalım. Neymiş? Bu ne? Kız var orada şu an. Bir ses çıkmıyor ya. Tamam, bir kız var. Ormanlık alandalar. Kız garip garip hareketler yapıyor cidden. Çok değişik ve boynu falan değişik yapıyor arkadaşlar. Ne oldu? Onu çekiyorlar. Oha. Tamam, gizlice ona yaklaşmaya çalışıyor bir grup arkadaş. Şimdi kendilerini doğurtan kişiyi tersten bir görecekler. Evet. Gitmeyin. Neden gidersiniz ki ya? Gerçi ben de arkadaşlarımla olsa yapardım. Çarpılıp geri dön. <laughs> Bir şey diyeceğim dönerken şöyle. <laughs> Çok iyi ya. Neyse. Tamam. Mahluk mu? Bu korku filmi sanırım arkadaşlar, bilemeyeceğim ama. Evet. Hadi gidiyorlar bir grup arkadaş işte, bakıyorlar, yaklaşmaya çalışıyorlar falan, gizlice izliyorlar. Ben biraz Allah! <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Kız ayağa kalkıyor. Saçı çok güzel bu arada. Eli ne yapıyor ya? Çarpılacaksınız şimdi ya. Bence o da bir arkadaşı ama. Ses biraz geliyor buraya. Ne yaptı, ne yaptı? Oy, neden oradan izliyorsun? Salak. Neden öyle bir şey yapıyor? Ebesin tersten gördü. Neyse tamam. Ne oldu, ölüyorlar mı? Ölün. <laughs> Bayağı ciddi konuşup kaçıyorlar şu an. Bunlar ne lan? Kız burada. Of, çok kötü. Oha, adam ne gör demiş. Ne görmüş? Bunlar çok kurgu oluyor ya. Bir de Türklerinki özellikle.
Nene mi o? Ev mi? Cam mı? Bir dakika. Tırstım şu an biraz ya. Oyna oyna oyna, dur dur dur. Ha. Oğlum sen Kadir Gecesi'nde mi <laughs> Salak. <laughs> Çok korkunç. Denize giren yaşlanıyor ne? Ne oldu? Bir çığlık attı birisi. <gasps> Bilmiyorum. Dur bunu izleyeceğim ben. Bu film çok iyi duruyor. Kahretsin diyor. Cesedi çürüdü diyor. 7 yıl. Normalde 7 yılda çürüyormuş gerçek cesetler tamamen. Yaşlanmış. Baba bana neden öyle bakıyorsun diyor. Çocuk da çok kötü. Denize giren yaşlanıyor. Çok hızlı oluyor diyor. Kırışıklıkların var diyor. Çok kötü bir şey. Dur buna kalp atalım da film izleriz. Bu ne paranormal diyor. Nesi paranormal? Camda ne var? Ne oluyor? <gasps> Çok iyi. Bir şey diyeceğim, bu gerçekten iyi olmuş bence. Ben öyle ani hareketlerden çok korkarım, böyle değişik bir şey benimki ama. Bu tarz yani, eli hızlı hızlı oynuyor ya. Çok kötü oğlum, rüyama girecek. Çok kötü. Artı 18 mi? Yok o kadar değildir. Kız kendi kendine oynuyor. Gülüyor falan.
Ne oldu? Kimse yok. Hayır hayır, baktığında bir şey mi olacak lütfen? Ne oldu bir dakika? İkisi de gülüyordu. Sonra da ay. Bir şey diyeceğim, bence gerçekten böyle olaylar oluyor bazen. Ya olmuyor da olabilir, bilemeyeceğim. Çok kötü. Neyse. Bu köpekten kurtulmak çok zor. Köpek arabayı parçalıyor. Neyse. Ürkütücü video. Bu ne? Çok. Beni çok rahatsız etti bu arada video. Gecenin yarısı evinize gelse. Ne oluyor? Bu kurgu bu arada belli. <laughs> Bu korku mu? <laughs> Çok iyi. <laughs> Hani korku diye aratıyorum. <laughs> Akrofobiniz olabilir diyor. Görüntüler rahatsız ediyorsa hadi bakalım. Hayır etmiyor. Çok eğlenceli bu arada. Etmiyor. Bu biraz etti. Biraz etti. Çok değil. Kadın içine cin girmiş. Film bu. Biliyorum ben bunu. İzlemedim ama biliyorum. Mezar taşlarındaki izleri okuma, batıl inançlar, ömrün kısalır. Ben hiçbirine inanmıyorum bu arada. İnananınız varsa saygı duyarım ama. Küle sakın basma. Cinler çarpar. Bilemeyeceğim. Bu ne?
Adam ilk başta sevmem diyor, sonra kendi yemeğine bir sürü, sonra ruhlar değişmişti falan. Cinlerden korkan yabancı. <laughs> Biz böyleyiz ya arkadaşlarla en ufak ses çıkınca. Bir şey diyeceğim, gece dışarı mı çıktık? Sonra arkamızdan en ufak ses çıkıyor böyle ıssız bir sokakta. Biz hemen koşmaya başlıyoruz. Şey, biz biraz beyinden şeyiz de. <laughs> Tamam bir şey demiyorum. Geçelim arkadaşlar gerçekten. Bakalım ne? <laughs> Ya ama ya lütfen artık korkunç bir şey olsun. Odama girebilecek Max Cin. Yazık, kıyamam. Cin de sıkılmış orada. Kız bir türlü uyanmıyor. Uyansa korkutacak. <laughs> Elini şöyle. <laughs> Salak. Gece tuvalette gidince böyle hissedenler var. Evet ya. Evet. Yok ben tuvalette elimi yıkıyorum ya, sonra diğer bütün tuvaletin bölümlerine bakıyorum, aynaya bakıyorum. Allah'ım bir gün aynaya döndüğümde var ya karşıda böyle cin beni izliyor olacak. Çok kötü. Tam psikopatlar için ben çok severim böyle filmleri. Filmin adı ne? Dur. Uf, gerçekten kesecek mi? Arınma Gecesi sonsuza dek. Aa, ben Arınma Gecesi'ni izledim de sonsuza dekini izlememiştim. Bunu izleyeceğim, dur. Kapıdan. Allah. O cidden korkunç yaptı bu arada. Neyse. Sonuna kadar izlemeyen işte şurada yazıyor. <laughs> Okursunuz.
Ne oluyor? Peki. Benim rüyaların saçmalık seviyesi. Korku videosu. Arkadaşlar bir gün önce yatmadan önce korku filmi izlersem rüyam. Ya çok kötü, çok kötü, çok tırstım. Çok tırstım. Cidden böyle oluyor rüyalarım gerçekten. Kaç. Ya kaç. Oh, oh, oh. Tamam cidden bu benim rüyalarımın saçma seviyesi. Oha. Cidden öyle oluyor. Oldu mu? Oha! Kendimde gördüm. Çok kötü oluyor. Çok kötü oluyor. Bir dakika, çok enteresan diyor. Cidden çok enteresan bu arada, bir saniye. Ve peki şey. Tamam neyse arkadaşlar. Benim bugünkü videom bu kadar. Bu arada ben sizi kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.